Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Polat. İngilizce, Türkçe Sesli Sözlük kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 62 adet inseparable, ayrılamaz phrasal verb'leri anlamlarıyla beraber okuyacağım arkadaşlar. Inseparable phrasal verb'ler isminden de anlaşılacağı üzere ayrılamaz phrasal verb'lerdir ve hiçbir surette phrasal verb'ü ayırmıyoruz. Örnek verelim. Take after, çekmek, benzemek anlamına gelen bir ayrılamaz phrasal verb'tür arkadaşlar. Cümle içinde kullanalım. The child takes after his father. The child takes after his father. Çocuk babasına çekmiş. Çocuk babasına çekmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, take after hiçbir şekilde bölünmedi.
İki örnek daha vererek pekiştirelim. Run out of, run out of. Tükenmek, kalmamak, bir şeyin bitmesi. Cümle içinde kullanalım. The only time you run out of chances is when you stop trying. Şanslarını tükettiğin tek zaman, denemeyi bıraktığın zamandır. Turn into, turn into. Dönüşmek, e dönüşmek, haline gelmek. Cümle içinde kullanalım. When you have got nothing to lose, you turn into a beast. Kaybedecek hiçbir şeyin olmadığında bir canavara dönüşürsün.
Şayet izlemediyseniz konuya vakıf olmak adına öncelikle Phrasal Verb nedir adlı videomuzu seyretmenizi öneriyorum arkadaşlar.
Back out of, back out of. Sözünde durmamak, anlaşmayı bozmak. Bear down on, bear down on. Baskı uygulamak, yanaşmak. Break into, break into. Bir yere zorla girmek, bir konuşmayı bölmek. Call for, call for. Birini çağırmak, birini bir yerden almak. Care for, care for. Birinin bakımını üstlenmek, ilgilenmek. Check in, check in. Kayıt olmak, kaydettirmek, biletini kontrol ettirmek. Check out, check out. Bir yerden ayrılmak, otel ve benzeri. Come across, come across. Karşılaşmak, rast gelmek. Count on, count on. Bel bağlamak, güvenmek. Disagree with, disagree with. Katılmamak, aynı fikirde olmamak. Do away with, do away with.
İcabına bakmak, ortadan kaldırmak, öldürmek. Face up to, face up to. Bir şeyi kabullenmek, göze almak, yüzleşmek. Fall back on, fall back on. Son çare olarak başvurmak. Fall out with, fall out with. Bozuşmak, külahları değişmek, arası açılmak. Fill in for, fill in for. Birinin yerine geçmek, yerine bakmak. Get rid of, get rid of. Kurtulmak, başından atmak. Get in, get in. İçine girmek, binmek. Taksi, otomobil. Get off, get off. İnmek. Otobüs, metro, gemi, tekne, uçak, tren, motosiklet, bisiklet gibi. Get on, get on. Binmek. Get out of, get out of. İnmek. Taksi, otomobil. Go back on, go back on. Geri dönmek, sözünden caymak, sözünü tutmamak. Go for, go for. Bir şeyi çok sevmek, belirli bir şeyi seçmek. Go over, go over. Gözden geçirmek, incelemek. Go with, go with. Birlikte hoş görünmek, yakışmak. Go without, go without. Olmadan devam etmek, sız gitmek. Hear from, hear from. Haber almak, iletişime geçmek, den fırça yemek. Hear of, hear of. Adını duymak, hakkında bilgisi olmak. Hit on, hit on. Tesadüfen bulmak, şans eseri bulmak, keşfetmek. Hold on to, hold on to. Sıkıca kavramak, tutunmak, bırakmamak. Keep at, keep at. Yapmaya devam etmek. Keep up with, keep up with. Ayak uydurmak, ile yarışmak, aynı seviyede olmak. Live on, live on, live on, live on. Geçinmek, geçimini sürdürmek, yaşamını idame ettirmek. Her iki telaffuz şekli de kullanılıyor arkadaşlar. Live up to, live up to, live up to, live up to. İstediği hayat standardına ulaşmak, umduğu gibi olmak. Look after, look after. Göz kulak olmak, sahip çıkmak, bakımını üstlenmek. Look back on, look back on. Geçmişe dönüp bakmak, anımsamak. Look forward to, look forward to. İple çekmek, sabırsızlıkla beklemek. Look into, look into. Soruşturmak, incelemek. Look up to, Look up to, hayranlık duymak, örnek almak, çok saygı duymak. Make up for, make up for, telafi etmek. Pass away, pass away, göçmek, vefat etmek, ölmek. Pick on, pick on, sataşmak, biriyle uğraşmak. Put up with, put up with, tahammül etmek, sineye çekmek. Read up on, read up on, üzerinde araştırma yapmak, inceleyerek öğrenmek. Run against, run against, birine karşı yarışmak, rakip olmak. Run away with, run away with, ile kaçmak, alıp kaçmak. Run into, run into, rastlamak, denk gelmek, karşılaşmak. Run for, run for, adaylığını koymak. Run out of, run out of, tükenmek, kalmamak, bir şeyin bitmesi. See about, see about, icabına bakmak, gereğini yapmak. Settle on, settle on, üzerinde karar kılmak, uzlaşmaya varmak. Stand for, stand for, aynı tarafta olmak, savunuculuğunu yapmak, taraf tutmak. Stick to, stick to, yapışmak, bırakmamak, sadık kalmak. Stick up for, stick up for, tarafını tutmak, hakkını savunmak. Take after, take after, birisine çekmek, benzemek. Take up, take up, yeni bir şey yapmaya başlamak, giysiyi kısaltmak. Talk back to, talk back to, karşı gelmek, sert karşılık vermek. Talk over, talk over, üzerinde konuşmak, hakkında konuşmak, bahsetmek, tartışmak. Tell on, tell on, birini ispiyonlamak, ele vermek, ihbar etmek. Touch on, touch on, kısaca değinmek, bahsetmek. Turn into, turn into, dönüşmek, e dönüşmek, haline gelmek. Wait on, wait on, hizmet etmek, servis yapmak. Wait up for, wait up for, uyumayıp beklemek, birini veya bir şeyi.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.